Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Nisa.
Ben Hamza.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ikimiz tek başımıza futbol sahasına gidiyoruz. Normalde tek başımıza göndermiyorlardı. Ama artık izin veriyorlar. Nedense ben de bilmiyorum. Orası çok ıssız bir yer. O yüzden ee, zaten kapatılmış bir yer oradaki saha. Ama kapısı açık, yani oraya giren giriyor. Hatta bizden daha çok insan da geçiyor oralardan, giriyor. Ve oranın kötü bir sıkıntısı var arkadaşlar. Çok köpek var. Bazıları saldırabilir diye endişe ediyoruz. Ve tabii yani orası ıssız olduğu için de pek izin vermiyorlar. Ama bugün yanımızda telefon var diye izin verdiler. İşte köpekleri de bir yandan da ne getiriyorduk ya?
Kemik.
Çok kem evet kemik. Adını unuttum.
Ücret.
Evet.
Ücreti vererek orada oynayacağız.
Orada çok köpekler var arkadaşlar. Oradakiler çok tatlı. Bir tane yavru köpek var dedin, ona götürüyoruz. Ve bayağı da var yolumuz yani.
Var.
Şekilde uçsuz bucaksız bir yerdeyiz şu an. Ama çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Evet. Arkadaşlar şu an otların içinden geçiyoruz.
Evet arkadaşlar geldik şu an. Ee,
Kapısı bu tarafta çünkü.
e, biraz fazla terk edilmiş olduğundan dolayı olduğu yere ot gelmiş.
Şu şekilde ormanın içindeyiz bildiğiniz arkadaşlar. Arkamız orman, önümüz otoyol. Yani çok şey bir yerdeyiz aslında. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Yani burası çok gizli değil aslında. Otobandan gözüküyor. Ama yani birisinin evinde hayatta göremezsiniz burayı. Şimdi size terk edilmiş yerini göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde yol. Ay, dikenler var.
Arkadaşlar ıssız olduğundan dolayı bayağıdır bir şey yapıyor. Futbol sahasının önüne her yerine çim gelmiş. Evet şu an giriyoruz.
Evet, ikinci kez giriyoruz buraya. Bu yıl. Ve girdik. Evet arkadaşlar, şimdi size kocamanlığını göstereceğim. Yani bildiğiniz gerçek saha kadar büyük bir yer. Ve işte o bahsettiğim evde buradan tam gözüküyor. Ve karşısı Yeniköy. Değil mi? Bu taraf Yeniköy.
Evet orası Yeniköy.
Şurası da neydi ya? Adını unuttum. Orhan Gazi.
Nisa orası Yeniköy.
Şey Yeniköy orası, orayı biliyorum da. Neyse şuraya hemen oturalım. Yavrusu nerede? Orada. Orada. Hamza, Hamza, Hamza dur. Hamza dur. Hamza dur. Heh. Hadi yavrum gel, gel, gel. Hamza yavruyu nasıl çağıracağız?
Anne sana ne?
Bak geliyor ama yavru gelmedi. Hamza yavruya göster kendini.
Çok tatlı.
Baba da geliyor sanki. Arkadaşlar şu şekilde göstermedim size pardon ama şurada. Nasıl göstereceğim?
Nisa tehdit olarak algılamasınlar. Çok fazla gösterme.
Yok Hamza ondan bir şey olmaz. Babası bence korkudan gelemiyor ha biz varız diye.
Biz bence bırakalım bunlar yemeklerini yesinler.
Ama hep annesi yiyor, çocuk yemiyor.
Biz kendi tarafımıza geçelim. Nisa onlar o bununla bırakır gel. Ee, biz onun yanında durursak şey yapar.
Bence babası bizden dolayı gelmiyor ama.
Bence de biz şimdi uzaklaşalım.
Anasının güvenini alırsak arkadaşlar tabii hepsi gelir. Bence diye düşünüyorum. Bak çocuk yavrusu da orada bakıyor ya, kıyamam. Her neyse.
Biz yani bıraktık. Biz görevimizi yaptık arkadaşlar. Sokak hayvanlarını besledik.
Şekil köpek. Ama çok tatlılar.
Ama Nisa açlıktan yani kaburgası gözüküyor şey annesinin.
Hı hı. Ama yavrusuna bırakır o.
Bırakır oğlum o yani bir o bir anne yani bırakmaz mı oğlum?
Gerekirse kendisi yemez, yavrusuna bırakır.
O senden daha iyi biliyor, boş ver. Evet arkadaşlar köpekleri besledik.
Evet. Birazcık da olsa güvenlerini kazandık diye düşünüyorum. Neyse oturma yerimize gelelim. Bu şekilde powerbank'i iyi ki getirmişim ya. Dur bakayım. Şu an annesi iyi ama babası gelmedi. Yavrusu da gelmedi. Yavrusu bizi görünce bence gelir sanmıştım ama gelmedi. Yavrusu çok tatlı.
O birazdan gelir bence Nisa.
Bence de tam senin arkandan gelir Hamzacığım. Erik yemek istiyorum ya da kiraz mı yesek? Ay ikili. Hemen hemen böyle yaparım. Küpem çok iyi oldu. Küpe de takmamışım iyi. Eyvah. Ya düştü bir yer ama ya. Of, köpek işemiş midir acaba? Mahvettim kirazı da. Yine de yiyelim bari. Birazdan size çekerim. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an köpek geldi yanımıza. Şuna bakın. Şuna bakın ya. Yiyeceğim. Ama hayır ama aşkım bana elleme ne olur. Elleme aşkım. Ama elleme. Ama sen nereye gidiyorsun? Ama olmaz.
Kirleyecek.
Hayır hayır dur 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 dur. Hah. Tamam. Bir elleme aşkım, tamam mı? Keşke dilimden anlasa ama. Hayır aşkım hayır aşkım hayır aşkım. Ama korkutuyorsun beni. Hayır dur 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 lütfen dur lütfen dur dur dur. Dur aşkım aşkım dur. Aşkım dur ama ya. Bak hayır olmaz. İster misin? Hadi atıyorum. Hoppala. Git. Heh, ye bakayım onu. Ama öyle yeme çekirdeği var onun. Hamza aldı şu kirazı, al şunu elimden. Olmaz ister misin? Hadi atıyorum. Hoppala. Git. Heh, ye bakayım onu.
Kiraz mı yiyor?
Ay Hamza, ay ananı sikeyim. Arkadaşlar ben diğer kamerayı çevireyim size, öyle daha rahat gözükür. Evet arkadaşlar şu an onlara su veriyoruz. Şu suyu içişlerine bakın. Üç de burada. Ana, annenize ya verin suyu yavrum. Güneş çıkacak diyorlardı ama güneş de çıkmadı. Şu şekilde havanın durumu pek güneşi değil yani, rüzgar.
Annesi bizi yedi.
Biz videoyu çok uzattık arkadaşlar ya. Ee, giderken ben size çekerim. Birazdan bay bay.
Annesi çok bitkin kaldı.
Evet arkadaşlar dün biz giderken bizim peşimizden geldi.
Neyse biz en iyisi ya hızlı hızlı gidelim çünkü. Annesi gitmiş mi?
İnşallah gene peşimizden gelmez ve geliyor, kıyamam.
Annesi gitmiş. Baksana annesi orada.
Kıyamam, geliyor.
Ha, birileri geliyor Nisa.
Nerede?
Tam yerler. Onlarla çıkışlar olsun.
Allah kahretmesin Hamza.
Ama gelme gelme.
Arkadaşlar birileri geliyor. Hamza gel, çok yanlarına gitme ne olur, gel şuraya. Hızlı hızlı gidelim biz bence. Onlar hiç bulaşmadan. Fenerbahçeli şey var Hamza onların üstünde de. <laughs> Bunlar Fenerbahçeli, sen de Galatasaray. Ama beş belli etmiyorsun ha. Keşke formanı giyeydin. Diyorum inşallah yanımızdan gelmez. Bir şey olmadı biz değil mi? Suyu aldın değil mi sen?
Efendim? Evet, su şeyini aldım, şeyi aldım.
Arkamızda adamlar var arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı gidiyoruz. Dikenler var ve arkadaşlar
Her yerde zaten diken var Nisa.
şu şekil. Arkadaşlar küfür ediyor. Ya köpeğin ne zararı var ya? Köpeğin niye kızıyorlar ve küfür ediyorlar arkadaş. Küfür sevmem ben. Hamza, ay ananı sikeyim. Ben de bazen küfür ediyorum da.
Nisa biraz hızlı git. Abiler çünkü sinirli.
Evet. Çok iyi. Onları orada köpeklerle baş başa bıraktık.
Gidesin.
Run. <laughs> Arkamızda kamyonlar gibi geliyor. Ay, ölsek burada bizi. Neyse kimsenin sesi duymaz ha.
Tamam. Deli keçilerin oradan gidelim.
Nereden gidelim? He?
Deli keçilerin oradan gidelim.
Yalnız orası çok şey bir yer değil. Arkadaşlar orada bir tane mezar taşı var. Yani ona baktıkça korkuyorum altında mezar var mı yok mu diye.
İyi tamam o zaman deli keçilerin oradan olduğu yerden gitmek.
Her neyse bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok severiz. Hoşçakalın.